Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Bugün din kültürü ve ahlak bilgisi 2. dönem 2. yazılıdan şöyle yazayım. İnşallah 100 almak için birlikte çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, bu birinci örneğimiz. Aynı şekilde her dersten ikişer üçer tane daha örnek yükleyeceğim. Hepsini izlediğinizde zaten 100 almış olacaksınız. Evet, boş doldurma ile başlayacağız. İslam dininde nokta nokta bazı ibadetlerin ön şartı olarak kabul edilir. Evet, hangisidir sevgili öğrencilerim? Temizlik değil mi? Evet, temizlik özellikle namaz gibi ibadetlerde nedir? Ön şarttır. Hatta farzdır değil mi sevgili öğrencilerim? Hadesten taharet, necasetten taharet gibi. Kötülüklerin açığına da nokta nokta yaklaşmayın. Evet, yani gizlisine de aşikarına demek. Yani açık olana da gizli olana da gizlisine de yaklaşmayın. Ayet-i kerime. Temizlik imanın, evet, çok meşhur değil mi? Duyuyoruz. Yarısıdır. Temizlik imanın yarısıdır. Yolları ve nokta nokta kirletmekten sakınız. Yolları ve gölgelikleri. Evet, gölgelikleri kirletmekten sakının. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde düzen bozuldu değil mi? Karada ve denizde düzen bozuldu. Hazreti Peygamberimizin hicretten sonra Medine'ye yaptırdığı mescide ne diyoruz? Mescidi Nebi değil mi? Evet. Mescidi Nebi. Bunu Nebevi olarak söyleyenler de olabiliyor. Şu şekilde yazayım. Nebevi. Bilginiz olsun. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmesine bizler ne diyoruz sevgili öğrencilerim? Hicret diyoruz değil mi? Mekke'den Medine'ye hicret. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik geldikten sonra ilk inananlara da ilk Müslümanlar. Kimlerdi sevgili öğrencilerim? Bunlar da bazı hocalarımız sorabilir. Öncelikle eşi Hazreti Hatice, Hazreti Ali var değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, kölesi var. Bunlar da ne yapabilirler? Sorabilirler. Evet, Hazreti Ebu Bekir'i de unutmuyoruz. Ülkemizde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece ne kandili? Mevlid kandili değil mi? Mevlid kandili olarak kutlanır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasında iken gelen Cebrail Hazreti Peygamber'e nokta nokta, evet, ilk ayet, ilk vahiy nedir? Oku dedi. Evet, doğru yanlışlar. Hacerül Esved Kabe'de bulunan cennetten gelen siyah taşın adıdır. Evet. Hazreti Muhammed 622 yılında Medine'den Mekke'ye hicret etmiştir. Evet, doğrudur. Mekke'den Medine'ye hicret etmiş. Daha sonra ne yapmış? Medine'de tersi yazmış. Medine'den Mekke'ye yazmış. Pardon. Evet sevgili öğrencilerim, dikkat edelim. Mekke'den Medine'ye hicret etmiş. Burada Medine'den Mekke'ye ters yazmışız. Pardon, yanlış olacak. Dikkat edelim.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 23 yıl süren peygamberlik hayatı boyunca insanlığa Hristiyanlığı mı anlattı? Haşa, Müslümanlığı, Hanif din olan Müslümanlığı anlattı değil mi sevgili öğrencilerim? Yanlıştır. Evet, Hz. Muhammed'in vefat ettiği yere tertemiz gül bahçesi anlamına gelen Ravza-i Mutahhara denir. Evet, doğrudur. Hz. Muhammed'in ailesine Ehli Beyt, evet yakın ailesine değil mi? Ehli Beyt diye söylenir. Doğrudur. İlk Müslümanların biri Ebu Leheb'tir. Hayır. Ebu Leheb evet Müslüman olmayanlardandır değil mi? Çok eziyetler etmiştir. Evet. Peygamberimiz haksızlığa uğrayanların hakkını korumak için Erdemliler topluluğuna Hilful Fudul değil mi? Katılmıştır. Bu da doğrudur. Hazreti Halime Hazreti Peygamberimizin kızıdır. Evet. Hazreti Halime'yi şimdi sayalım kızlarını. Ne var? Zeynep var. Evet. Rukiye var. Evet. Ümmü Gülsüm var. Evet. Bir de ne var? Fatıma var. Bakın bunların içerisinde dört kızın içerisinde Halime var mı? Yok sevgili öğrencilerim. Halime Hatun Peygamber Efendimiz nedir? Süt annesidir sevgili öğrenciler. Abdest almak namazın şartlarından biridir. Evet, temizlik, hadesten taharet dediğimiz abdestsizlikten temizlik, yani abdest almak namazın şartlarındandır. Yani doğrudur. İslam dini çevre temizliğine önem vermemiştir diyor. Bakın yine dikkat edelim. Burası da nedir? Yanlıştır. İslam dini her yerin temizliğine dikkat etmiştir. Bakın temizlik imandandır. Temizlik imanın yarısıdır şeklinde rivayet edilen hadis-i şerifler var. Temizliğe önem vermemiş olur mu? Aşağıdaki kelimeleri anlamlarıyla eşleştiriniz diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Evet, bir yaratmak. Yaratmak ne demek sevgili öğrencilerim? Allah'ın bir şeyi yoktan var etmesidir. Evet, buraya K'yi yazıyoruz sevgili öğrencilerim. Dikkat edelim. Özellikle yaratmak Cenab-ı Hakk'a mahsus olduğu için hani şu, yaratıcılık, yaratıcı kabiliyeti, yaratıcı bir çocuk gibi şeklinde şeyleri ne yapıyoruz hatta bizler? Biraz daha dikkat edersek daha doğru olacaktır. Evet, rızık kelimesi. Rızık nedir? Allah'ın Celle Celaluhu bütün yarattıklarına verdiği nimetlere bizler ne diyoruz? Rızık diye söylüyoruz. Evet, mescit nedir? Mescitte evet, genellikle minaresiz küçük camiler. Camilerin küçüklerine zaten bizler mescit diye söylüyoruz. Evet, ibadet etmek ne demektir? Evet, ibadette Yüce Allah'ın emirlerini yerine getirilen her şey nedir? İbadettir. Sevgili öğrenciler, yani ibadet deyince sadece namaz, oruç gibi düşünmeyin. Yapılan bir iyilik, yerden bir çöp almak gibi şeyler de ibadettir. Evet, mushaf nedir? Mushaf da evet, niye söylüyoruz biz? Kur'an-ı Kerim'e Mushaf-ı Şerif diye ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Evet, hesap günü nedir? Hesap gününe de evet kıyamet gününe bizler hesap günü diye söylüyoruz. Evet, Hristiyanlık.
Evet, Hristiyanlıkta sevgili öğrencilerim Hz. İsa'nın peygamberi olduğu, bakın ilahi din olarak söylüyoruz. Yani semavi din, doğru bir dindir Cenab-ı Hakk'ın indinde ama zamanla ne olmuştur? Tahrif olmuştur, değişilmiş, bozulmuştur ve Müslümanlık gelmiştir. Evet, hadis nedir? Hadiste Hazreti Peygamber'in sözleri ve onayladıkları, bakın davranışları, başkasının yapıp onayladığı davranışlara da neler diyoruz sevgili öğrencilerim? Hadisi şerif diye ne yapıyoruz? Evet, söylüyoruz. Cami zaten hepimiz biliyoruz. Cami nedir? Müslümanların namaz kıldıkları yere, minaresi olan, daha kapsamlı mescide göre olan yere de bizler ne diyoruz? Cami diye söylüyoruz. Evet, son olarak da iyilik nedir? İyilik de sevgili öğrencilerim karşılık beklenilmeden yapılan yardıma da bizler ne diye söylüyoruz? İyilik diye söylüyoruz. Evet, çoktan seçmeli sorularımız. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Bedeni temiz tutmak, kalbi temiz tutmak, çevreyi temiz tutmak, giysileri temiz tutmak. Bakın bedeni temiz tutmak, çevreyi ve giysileri temiz tutmak, bunlar maddi anlamdaki temizliklerdir. Evet, manevi anlamdaki kalbi temiz tutmak farklı bir temizlik türüdür sevgili öğrenciler. İnsanlar yaşadıkları mahalleleri, kullandıkları park ve bahçeleri, ormanları, yürüdükleri yolları temiz tutmalıdır. Bu ifadede anlatılmak istenen ana fikir, yani tavsiye nedir sevgili öğrencilerim? Bakın mahalle, park, bahçe, bunların hepsi neyi kastediyor sevgili öğrencilerim? Çevremizi kastettiği için çevremizi temiz tutmalıyız diye bize nasihatta bulunuyor. Kalbi temiz bir insan aşağıdakilerden hangisini yapmaz? Bakın emaneti korur. Bu güzel bir şey. Yalan söylemez. Evet, dedikodu yapmaz ama iftira atmak çok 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 tehlikeli ve büyük günahlardandır sevgili öğrencilerim. Temiz bir insan böyle bir kötülüğü yapamaz. Hazreti Ömer zamanında Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicretini başlangıç kabul eden takvim nedir sevgili öğrencilerim? Hicri değil mi? Hicret adı üzerinde hicretini anlatan hicri takvim Müslümanların takviminin başlangıcıdır. Bizler şu an ne yapmıyoruz? Bunu kullanmıyoruz. Miladi takvimi kullanıyoruz sevgili öğrencilerim. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diye söylüyor. Ebu Talip, evet, peygamberimizi koruyan, kollayan amcası. Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin dedesi. Abdullah Peygamber Efendimizin babası. Halime Peygamberimizin annesi değil. Peygamberimizin annesi kimdir sevgili öğrenciler? Amine Hatun değil mi? Halime Hatun annesi. Hazreti Muhammed'e vahiy getiren melek neydi? Cebrail aleyhisselam değil mi? Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Azrail aleyhisselam. Azrail aleyhisselam canları almakla görevli. İsrafil aleyhisselam suru üfürmekle görevli. Mikail aleyhisselam da doğa olaylarıyla ilgili görevli olan büyük melek. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in örnek davranışlarından olamaz? İnsanlar arasında ayrım yapmazdı. Evet. Halkın içinde olmaktan mutluluk olur. Evet, halk içinde gezinir. Yani kendini böyle üstün görüp Çekilmezdi. Başkalarının düşüncelerine saygı duymazdı. Bir peygambere, bakın normalde iyi bir insana bile yakışmayacak davranış peygambere hiç yakışmaz. Bu yanlış. Halkın derdiyle dertlenir, sevinciyle sevinirdi. Doğrudur. Peygamberimize ilgili verilenlerden hangisi yanlış? Peygamberimiz evet Mekke'de doğmuştur 571 yılında. Peygamberimiz 6 yaşındayken babası ölmüştür. Bakın bu kısım çok fazla sorulur sevgili öğrencilerim. Yanlış. Babası doğmadan önce vefat etmiş değil mi? Doğmadan önce vefat etmişti sevgili öğrencilerim. Bu bilgi yanlıştır. 25 yaşındayken Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Doğrudur. Son peygamberdir. Elhamdülillah buna inanıyoruz. Doğrudur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin bitişiğine kendisi için bir ev, yoksul ve kimsesiz Müslümanların barınmaları için de odalar yaptırdı. İşte bu odalara ne deniyordu sevgili öğrencilerim? Evet, suffe diye ne yapılıyordu? Söyleniyordu değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, hicret Mekke'den Medine'ye, Ensar hicret edenlere yardım eden, çok yardım eden demek zaten. Muhacir de bu hicreti yapan kişilere diye söyleniyordu. Son sorumuz, Mekke'de adaletin, insanların mal ve can güvenliğinin sağlanması, Mekke'ye dışarıdan gelen ve haksızlığa uğrayanlara yardımcı olmak için kurulan ve Peygamberimizin de katılarak aktif görev aldığı topluluğa ne denir sevgili öğrencilerim? Evet, Hılfül Fudül yukarıda Erdemliler topluluğu diye söylemişti. Yanına yazayım. Çünkü çok fazla soruluyor. Evet, Erdemliler topluluğu. Hacerül Esved zaten Kabe'deki taş. Ehli Beyt Peygamber Efendimizin yakın akrabaları değil mi? Evet, eşi, çocukları, torunları. Evet, Ravza-i Mutahhara'da Peygamber Efendimizin metfun olduğu kabrinin bulunduğu yer sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, sorularımız bu kadar. İnşallah 100 alırsınız. Diğer hemen iki yazılı da hızlıca hazırlayacağım. Bir hafta 10 gün içerisinde hazır olur. Yazılınız eğer başlamadıysa lütfen onları da izleyelim. Üçünü izlediğinizde yorumlara zaten yazacaksınız. Öğretmenim %90 aynı çıktı, hepsi aynı çıktı, yüksek aldım, 100 aldım diye inşallah yazacaksınız. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.